Birinci eşitsizliğe baktığımızda mutlak değer, herhangi bir mutlak değerin sonucu sıfır veya pozitiftir. Dolayısıyla burada sıfır olamaz. Çünkü eşitlik yoktur. Mutlak değer x'ten artı geleceği kesin. X burada sıfır olamaz. Çarpımda sonuç negatif olduğu için y'nin eksi olduğunu söyleyebiliriz. X ile y'nin çarpımı yine sıfır olamaz. Mutlak değer olduğu için buradan dışarıya artı gelecektir. Bu sıfırlık z'den gelir. Yani z dediğimiz ifade ya pozitiftir veya sıfırdır. Şıkları inceleyelim şimdi. X ile y'nin işaretlerinin ne olduğunu bilmediğimiz için artı eksi birbirine eşit olarak sıfırlanabilir, sıfıra eşit olabilir. C'ye geçelim. Cevabımız B olacak. X çarpı z dediğimizde x'in ne olduğunu bilmiyoruz ama z burada sıfır olabildiği için sıfırla çarpılır olabilir. Y negatif ise z zaten pozitif. Değerler eşitse yine sıfırlanabilir. Aynı mantığı burada da söyleyebiliriz. En azından burada y e, negatiftir, z pozitiftir. Buradaki x değeri de negatif olur. İkisinin toplamı z'ye eşit olursa sıfır çıkabilir. Ancak buraya baktığımızda z artı olabilir, y de eksi olabilir. Eksi eksiden burada artı gelecektir. İki artının toplamından sıfır çıkmaz, pozitif çıkar. Z sıfır olsa bile yine eksi y burada artı olacağından dolayı bu ifade hiçbir zaman için sıfıra eşit olamaz. Doğru cevap B'dir.